Arkadaşlar Minecraft'ın yepyeni bölümünden hepinize merhaba. Bugün efsane şeyler yaptık, yine cami yaptık. Elmas set olduk arkadaşlar. Saça bak lan. Neyse saç önemli değil. Bu videoda yine güzel bir like bekliyorum. Çünkü bu videoda Yunus vardı arkadaşlar. Siz Yunus'u seviyorsunuz. Yunus olduğu zaman bu video çok izleniyor ya. Ben anlamıyorum ya. Neyse. Yunus geldiği için güzel bir like ve izleme bekliyorum arkadaşlar. Yorum da atın. Sizleri seviyorum. O zaman videoya geçelim. Hadi görüşürüz. Yunus hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum. Bak canım az canım azken beni niye öldürüyorsun da gel buraya.
<laughs> Bak ya.
Ağla. <laughs> Ne yapıyorsun?
Sen ağla. Ben niye ağlıyorum?
Ne yapıyorsun?
Ya Allah şükür sen ne yapıyorsun? Oğlum,
Ben de iyiyim. Allah'a şükürler olsun. Al domuz var. Al sana domuz hediye ediyorum hadi. Al senin olsun bu domuz.
ben Müslümanım ben. Ben Müslümanım, kafir değilim. Öldür lan.
Tamam şimdi bugün ne yapıyoruz?
Öldür.
Bugün ne yaptığımızı biliyor musun?
Bugün inşallah elmas set olacağız.
Bugün set olacağız. Evet. Bugün set olacağız. Bakalım hayırlısı. Evet devam edelim.
Ne oldu da
Devam edelim. Bir şey yok ya.
Ne oldu lan?
Bir şey yok. Bir şey yok.
Lan niye öldürdün ki şeyi, koyunu?
Bir elim çarptı. Ben atı niye kesiyorsun? Sen niye benim atımı kesiyorsun?
La yürü gitmesene. Aa, zırhım kırıldı.
Ha. Neyse hadi gel bugün zırh olmaya gidiyoruz. Hadi gel zırh olalım.
Evet.
Şimdi ben malzeme getireceğim sana.
Geliyorum, bekle.
Sen burada dur, sen gelme. Bu arada video dışında şu köprüyü yaptım ben.
Niyeymiş ya, geliyorum.
Çok güzel oldu. Videonun dışında yaptım onu ve videonun dışında bayağı maden kastım. <laughs>
Geliyorum, arkandayım.
Gel. Bayağı maden kastım.
Gelecek.
Burası <clears throat> neydi? Neyse. Tamam şimdi hop, oh Allah belanı versin. Evet şimdi
Suya düşecek dedik, suya da düşemedik.
üstümdekileri bir boşaltayım. Çok gereksiz malzemeler var üstümde.
Bende var, bende de boşaltayım ben.
Şimdi biz set yapacağız değil mi? Şöyle şundan iki tane aldım mı yeter, tamam.
Evet.
Hadi çık. Çık dışarıya.
Bak ya.
Çık dışarıya çık. Tipe bak, kafası senin kafan nerede lan?
Kafam yok.
Karakterini bir tam olarak göstersene bize.
Arkadaşlar benim karakterim sinek.
<laughs> Sinek.
Hiç göstermeye gerek yok.
Göster göster bir bakak.
Yok yok, hiç gerek yok.
Niye?
Ahmet kovan var mı? Kova yapsana.
Allah cezanı. Ah!
Kafan yayını.
Sen çıktın, ben nasıl çıkamadım lan?
Ben de çıkamadım ki.
Yunus bir dur. Senin yüzünden çıkamıyorum bak. Çık hadi. Çık, alacağım suyu, çık. Çık suyu alalım. Tamam hadi gel.
Hı.
Malzemeleri aldık. Gidelim setimizi yapalım.
Geliyorum.
Hem set olacağız.
Allah'a şükür.
Hem de kılıç, kazma, balta onları yapacağız.
Dur 500 setleri bir şey yapayım.
Tamam şimdi. Bunlar kimin seti? Bunlar emoji seti mi?
Evet.
Bunları atalım gitsin. Çünkü ben kendi setlerimi asacağım buraya. Ama bende yer yok ya. Ya niye yer yok ki ya? Bir sandık yapayım ya.
Sandık odası var ya, orada şey yapsana.
Orası özel eşyalar için oğlum. Oraya niye çöpleri atıyorsun?
Nereye?
Sandık odası özel eşyalar için niye çöp atıyorsun oraya?
Değil mi?
Lollipop. He, çekil oradan.
Tamam. Şu Emoji sandığın da çöp. Onu da şey yap.
Şimdi bunu koy. Şunu koy. Ondan sonra başka neyi var? Şunu koy. Bunu. Bunlar hep çöp.
Aha, Ahmet şeyler zırhlar çarpmışken şey yapsana.
Ne?
Kostüm arkadaşlara göster.
Sinek. Sinek de değil. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir karakter lan böyle?
Vız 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 vız.
Sen nereden biliyorsun böyle? Nereden buluyorsun böyle karakterler acaba?
Ben de bilmiyorum. Bu tam bir ucube. <laughs> Tipe bak, tipe tipe tipe.
Tam bir ucube diyor ya.
Tipini.
Dur oğlum bir.
Yanlış oldu. <laughs>
Ne kadar yanlışlıkla ya.
Bence de çok yanlış.
Çekil oradan. Emoji zırhlarını sandığına koyacağım şimdi. Sen zırhlarını niye buraya koydun lan?
Şu ben de eşyalarımı abi. Bilmiyorum ki.
Kendi zırhlarını niye oraya koydun oğlum? Alsan oradan. Deli misin sen la?
Dur şu zaten. Canlar az zaten.
Şunu koyayım. Bunu da koyayım. Bunlar benim zırhım. Bu emojin zırhı. Tamam. Şimdi. Elmas setleri çekiyoruz. Hazır mısın? Sana yapmayacağım. Kendim yapacağım.
Niye ya? Küserim bak.
İşte. İşte. Sana niye yapayım ki?
Çok zor bir şey değil.
Sana yapmayacağım. Elmas da yok zaten. Yerini de bilmiyorsun.
Ya biliyorum.
Şaka yapıyorum.
Ağla. Za. <laughs>
Gel la buraya. Allah bunlar senin elmaslıkların.
Buradayım, arkandayım zaten.
Al suyu ver. Neyse tam dursun, senin de su önemli değil. Al bunlar senin. Hadi giy bakayım. Giydi de gözükmüyor ki.
Ne?
Sinek.
Ben bir Keloğlan hayranı olduğum için arkadaşlar.
O sinek o sinek mi lan?
Evet. <laughs>
Oğlum o uçan sinek. <laughs> Seninki.
Valla yemin et.
Evet.
Hadi sen de bir olamadı zırh ya.
Hop ben kılıcımı da çektim lan.
Ben gidiyorum Ahmet. Ben gidiyorum.
Bak elimde ne var gördün mü elimdekini?
Ne?
Ağlama. Bak bak elime. Tamam kazmamı da çekiyorum.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Ben
Ve
birazcık uzak yerlere gideceğim.
baltamı da çektim. Evet ben malzemelerimi çektim. Ağla. Evet.
Sonrasında ne yapıyoruz? Ben biraz gidiyorum uzaklara.
Elmas set olduk.
Evet. Bir sonraki hedefimiz.
Elmas set olduk. Sonraki hedefimiz Nether'a gitmek.
Tamam.
O zaman Nether için hazırlık yapalım. Ne dedin?
Ben biraz gezinti falan yapacağım.
Nether'a gidip Netherite'de bulak ki
Evet.
Netherite set olabilelim, değil mi?
Sanki bir şey yapmıştın. Önceki bölümde sen şey yapmıştın herhalde, hatırlamıyorum da.
He portal var, portal var.
Değil mi?
Evet. Bu arada bu videoya ne yapacaklar? Çok güzel like atacaklar. Senin geldiğin videolara çok like geliyor çünkü. Sende bir cenabetlik var.
Vallahi beni çok seviyorsunuz arkadaşlar herhalde.
Yunus 2 tane demir versene.
Sen oğlum uzaklaştım da.
Ya oğlum tamam git neyse tamam git.
Niye, ne yapacaksın ki?
Lazım da tamam git sen git.
Kova mı yapacaktın? Ya.
Masa masa.
Ne masası lan?
Boş ver sen gelince görürsün ne masası olduğunu. İşimize yarayacak bir masa. Benim suyumu da çaldı ya.
Sen verdin.
Ben vermedim, yanlışlıkla attım.
Aa, İrfan'ı buldum.
<laughs> İrfan'ı nerede buldun?
Dağ, dağ keçisi.
<laughs>
O da arkadaşlar, İrfan'ın anımız var. Çocuk 10 metre mesafeden aşağı atladı.
Oğlum İrfan'a niye laf sokuyorsun oğlum?
Laf sokmuyorum, gerçeği söylüyorum.
<laughs>
Suyu alayım da öleceğim yoksa ben.
Gerçekleri söylüyorsun. Gerçekler can yakar diyorsun değil mi?
Aha, köy buldum.
Aa ne kadar güzel marifet. Aferin sana.
Tabii oğlum, adamım ben.
Ben de koyun buldum, koyun kesiyorum.
Hele koyunları birlikte şey yapacağız ya.
Ne yapacağız?
Ama bu yağma, emojinin yağmaladığı köymüştü.
<laughs> Hem hoş maşallah hiç koy bırakmıyor ki. Ağzını kırdım. Bu tamam, şunu da yapalım. Bu da tamam. Tekrar su alabilirim. Aha İrfancığım geldi.
Hoş geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
İyi, sen ne yapıyorsun İrfan?
İyi, sen ne diyorsun?
İyi, ben de ne yapayım işte.
Oğlum bu senin arkandan neler diyor bak.
Yanınıza geleyim. Efendim?
Yunus senin arkandan laflar atıyor.
Onunla ilgili güzel planlarım vardı.
<laughs> Ne yapacağız oğlum? Ah hayır. Oo, oo ne kurtuldum.
Ne oldu?
<laughs> Az daha ölüyordum da fena kurtuldum var ya, su varmış kenarımda.
Ahmet?
Çok güzel planlarım var.
He.
Ne?
Oğlum
O bende kalsın.
öyle deyince bak aklıma kötü şeyler <laughs> geliyor İrfan.
Benim de.
<laughs> Deme şöyle.
Ahmet?
Ne?
Biz zırh olduk. İrfan niye zırh yapmıyor?
İrfan da olur. Olsun. Sıkıntı yok. Ben bu uyuyayım.
Şöyle.
Evet, ben bu uyudum.
Uyu da sabah olsun.
Şimdi diyorum ki bu bölüm Nether'a gitmeyelim de.
He.
Bu bölüm diyorum güzel yapılar yapalım.
Olabilir.
Siz bilirsiniz. Ben gezinti yapıyorum.
Seni zaten yaptığın başka bir şey yok ki.
Oğlum ben evimizi işe yarayacak eşyalar topluyorum. Ağlama.
Sus lan. Ben bu bölüm cami
Bence yapalım.
Bak mesela
yapmayı planlıyorum.
bence de bir taş toplayayım mı ister misiniz?
Ne yapacaksın taşı?
Taştan yapmayacağım camiyi.
Yok, kum taşından yapacağım.
Kum taşından mı gideceğiz?
Kum taşından daha güzel oluyor çünkü.
Değil mi?
Evet.
İyi sen.
O yüzden kum toplamak için bir tane kürek yapacağım. Elmas kürek. Ama kum taşı kumdan mı yapılıyordu yoksa özel bulunuyor muydu?
Ben taşta Hı.
Kumdan da yapılıyordu galiba, değil mi?
Hayır lan.
Şimdi kumlu bir Allah cezanı, yine mi acıktım ben ya?
Evet, böyle gidelim.
Ahmet tek sen acıkmıyorum. Biz de acıkmıyoruz.
Ben çok çabuk acıkıyorum ama.
Değil mi?
Ben. Ben diyorum ben mi anlıyorum Yunus ya?
He.
Sağır kulağını var ya.
Seni doyurabilen aşk olsun zaten.
Ne diyor? Benim aha burada emojin kömürleri varmış, onları kullanayım.
Sen ne diyorsun oğlum? Al al. Bir şey olmaz.
Şöyle bak, bir sürü gereksiz eşya var sandıkta ya. Hep Yunus'un yüzünden bunlar var ya.
Ben ne yaptım?
Dolduruyorum bütün çöpleri buraya.
Gidecek o zaman. Lav getireyim mi, istiyor musun?
Getir.
Getireyim dur. Şimdi getiremem. Şu an taş topluyorum.
Lav güzel olur. O zaman şu malzemeleri toplayıp gelelim biz, değil mi? Cami için. Bunu koyuyoruz buraya.
Hem şunu atayım değil mi? Lan yanlış yaptık lan.
Hı. Hı. Şöyle kaç çıkıyor buradan? 3 çıkıyor böyle.
İrfan sen neyle oynuyorsun? Telefondan mı?
Hı hı.
Şunu da hop. Allah cezan. Yunus cenabet cenabet geliyor mu videolara? Senin yüzünden yapamıyorum bak. <laughs> Gene diyor bu bana sardı gene <laughs> diye.
<laughs> Yo.
Sen alışıksın oğlum böyle şeylere.
İrfan.
Bir dakika dur.
Lan.
Tüh. Bir gündüz bir gece. Bir gündüz bir gece.
Ya Ahmet ne diyorsun lan?
Ne diyeyim ki?
Ne manyak çocuksun ki.
Sus da bir. Ah.
Neyin oldu ne? Alo. Efendim? Ne? Anlamadım. Efendim? Allah Allah. Tamam hadi geldim.
Tamam dedi.
Ahmet. Ahmet.
Dur.
Götürdük onları da çıkart.
Evet, camimiz bitti. Bu şekilde ufak tefek eksikler kaldı. Onları da bir sonraki bölümde bitiririz. Evet, bu bölümümüz güzel oldu arkadaşlar. Görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz.
Hadi iyi bakın kendinize.
Dikkatli olun.
Bay bay.